Evet, merhabalar. Apple'la yaşadığım, serviste yaşadığım bir problemi anlatmak istedim kısaca. Cihazımda Touch ID çalışmıyordu. Bu nedenden dolayı gittim servise verdim. Hatta servise birkaç sefer götürdüm. Yani cihazda sıkıntılı bir durum vardı. Sonra neyse değişim kararı verildi. Tamam dedim ben de cihazı işte yaklaşık bir hafta içinde değişim olacağını söylemişlerdi. İşte diye değiştirdik cihazı diye beni servise çağırdılar. Servise gittim. Cihazı doğrudan böyle üzerinde ufak bir jelatini vardı. O şekilde verdiler. Ben de kontrol etmeden eve geldim. Eve geldiğimde cihazın, ben normalde sıfır bekliyorum yani kapalı kutu cihazından çıkarılmış şekilde beklediğim için. Baktım cihazın bazı noktalarında deformasyonlar var. Mesela en belirgin şurası. Videoda da belli olsun diye yakın çekim yapıyorum. Mesela yani servis sonra bunu mesela kabul etmedi. Ben hemen aldığım gibi cihazı geldim getirdim eve, evden yani servise tekrar gittim hemen. Servis bunu kabul etmedi. Şimdi soruyorum ben şimdi Apple'ın bu şekilde davranması doğru mu? Yani bu kadar pahalı bir cihaz satıyorsunuz. Biz bunu alıyoruz, kullanıyoruz. Benim cihazım ki değişim yapılan cihazımda nokta hata yoktu yani. Üzerinde nokta bir hata yoktu yani. O şekilde verdim. Bu şekilde ufak bir hasarı olan mesela cihaz, ufak tefek çizikleri olan bir cihaz teslim edildi. Bunun dışında bir de kaç sefer Apple destekle telefonla görüştüm ama yine bir çözüm sunamadılar. Bu nedenden ötürü Apple benim için pişmanlıktır artık bundan sonra. Ben kapalı kutu bir cihaz beklerken sıkıntılı bir cihaz vermiş oldular bana. Apple alırken birkaç sefer düşünün arkadaşlar. Özellikle tabletlerde hiçbir şekilde size sıfır cihaz vermiyorlar muhtemelen. Başkasından aldıkları cihazı işte onarımını falan yapıp herhalde muhtemelen tekrardan başkalarına veriyorlar. Yani bunu bu şekilde video çekmek istedim. Çünkü hiçbir şekilde müşteri memnuniyetinin olmadığını düşünüyorum. Hani hadi böyle bir sıkıntı çıktı. Çok büyük, büyük, büyük bir problem değil mesela bu cihazda. Ama ben bu cihazın öncesini bilmiyorum. Mesela bu cihaz muhtemelen daha önce hangi problemden dolayı servise gitti de mesela değişim oldu. Başkasının cihazını işte sıfırlayıp belki de düzeltip içerisinde varsa bir sıkıntısı düzeltip hani tekrardan müşteriye veriliyor.
Ama ben mesela bunu kabul etmiyorum. Başka bir firmada olan bir cihaz değişimi olduğu zaman normalde kapalı kutu olarak aldığım cihazlarım oldu benim mesela. Başka bir markada, marka vermeyeyim şimdi ama hani bu şekilde dünyanın en büyük mobil cihaz üreticisi Apple'da hani bu şekilde bir muamele görmek hoş değil yani. Evet. Teşekkürler arkadaşlar.